Evet, bugün yollayacağımı söylediğim videoyu hazırlamaya başlıyorum şimdi. Ee, öncelikle videonun belli zamanlarında beni göreceksiniz. Ama burada dikkat etmenizi istediğim bir şey var. Görüntüler arasında ufak tefek farklar olabilir. Ee, video sonrasında göndereceğim formda bu farklara dikkat etmenizin ne kadar önemli olduğunu anlayacaksınız. Umarım hepimiz için eğlenceli bir video olur. Görüşmek üzere. Evet, e, öncelikle eşitsizlik tanımından başlayalım arkadaşlar. Şimdi eşitsizlik demek zaten adı üzerinde eşit olmayan bir şeyden bahsedeceğiz. Burada eşitsizlikten kastımız aslında e, küçüktür, büyüktür, küçük eşittir veya büyük eşittir gibi simgelerin kullanılması anlamına geliyor. E, şimdi öncelikle illa ikinci dereceden olmak zorunda değil arkadaşlar eşitsizlikler. Örnek vermek gerekirse mesela birinci dereceden bir eşitsizlik yazalım. Birinci dereceden bir eşitsizlik yazmamız gerekirse kalıp olarak bu neye benzeyebilir arkadaşlar? Ax artı b küçüktür sıfır, ee, işte tabii ki gene büyüktür sıfır, küçük eşit sıfır ya da büyük eşit sıfır versiyonları olabilir. Bu kalıba uygun bir birinci derece eşitsizlik yazmak istersek, örneğin üç x artı dört büyüktür sıfır eşitsizlik sisteminin çözüm kümesini bulalım. Şimdi öncelikle tabii ki bunun çözüm kümesini bulabilmek için sorunun bizden ne istediğini anlamamız daha önemli. Şimdi e, bir önceki konumuzda aslında biz eşitlik ve e, kök terimlerinden bahsetmiştik. Kök demek e, sayıyı x yerine, yani bilinmeyen yerine koyduğumuzda denklemi sağlaması anlamına geliyordu. Şimdi burada bir terazi kavramı yok aslında. Benim istediğim şey buradaki ifadenin pozitif olması gerektiği. Tabii sıfıra eşit olamayacağını burada çizgi olmadığından anlıyorum. Ee, peki ne, neye göre karar vereceğim? Yani ben x yerine hangi sayıları yazdığımda bu ifade pozitif olacak? İşte bu sorunun yanıtını bulabilmek için arkadaşlar öncelikle şurada gördüğünüz cebirsel ifadenin yine de köküne ihtiyacım var. Öncelikle gelin bunu bulalım. Yani birinci adım diyelim. Birinci adım denklemin kökünü bulmak. Şimdi denklemin kökünü bulmayı size bırakıyorum arkadaşlar. Bulduk mu kökü arkadaşlar? Şimdi geldik ikinci adıma. Ee, ikinci adım için arkadaşlar kökü bulmuş olmanız gerekiyor şu anda. Öncelikle tablo çizelim. İkinci adımın konsepti tabloyken birinci adımda yaptığımız şey kök bulmaydı arkadaşlar. Tabloyu şöyle çizeceğiz.
Aslında tabii ki amacımızı anlamış olmanız gerekiyor şu anda. Bu fonksiyonun pozitif değer aldığı bölgeyi bulmaya çalışıyorum. Eşitlikten tek farkı tek bir sayı değil de bir bölge buluyor olmam. Bulduğum kökü buraya yazıyorum. Tabii şu kısmı arkadaşlar bir sayı doğrusu olarak düşünüyorsunuz. Eksi sonsuzdan artı sonsuza uzanan bir sayı doğrusu. Kökü bulduk. Kökü yerine yazıyoruz. Tam aşağısından bir çizgi çekiyoruz ve kök normalde denklemi sıfıra eşitlediği için buraya bir işaret koyuyoruz kök anlamında. Fonksiyonumuz üç x artı dörttü. Şimdi tabloyu nasıl işleyeceğiz? Burada önemli olan iki nokta var. Birincisi tablo her zaman ve her zaman sağdan başlanarak doldurulacak. İkinci husus ise arkadaşlar hangi işaretle başlayacağım peki? İşte buradaki A'nın işaretine göre. Yani bizim sorumuzdaki A üç olduğuna göre ve üç de pozitif bir değer olduğuna göre artı işaretiyle başlayacağım. Artıyla başlayıp işarete bu tarafa doğru devam ederken köke çarptığınız anda işaret değiştirmeniz gerektiğini unutmuyorsunuz. O halde soruda benden bu fonksiyonun pozitif olduğu bölgeyi sorduğuna göre arkadaşlar cevabımız eksi dört bölü üç ile çözüm kümesi diyelim. Eksi dört bölü üç ile artı sonsuz aralığıdır. Farkındaysanız burada büyük eşit olmadığı için eksi dört bölü üç çözüme dahil etmiyorum. Yani denklem sıfır değil, sadece sıfırdan büyük olduğu bölgeye alıyorum. Peki, devam edelim isterseniz. Burada bunu ispat etmek istedim aslında. Buna gene sınıfta olduğu gibi test diyelim. Ee, benim fonksiyonum üç x artı dört büyüktür sıfırdı. Tablomda ise şunu buldum ben. Tablo bana diyordu ki eksi dört bölü üç ile artı sonsuzken işaretin artı yoksa eksi. Yani bu şu demek, sen eğer şu aralıktan bir sayı koyarsan fonksiyonun eksi olacak. Eğer bu aralıktan bir şey alıyorsan değerin artı olacak. Yani bu aralık ya da şu aralıktan kastımız ne olabilir? Tabii ki sayı doğrusunu çizip daha kolay hareket edebiliriz. sıfır diyelim. Eksi sonsuz artı sonsuz. Peki eksi dört bölü üç değerini nasıl bulacağım? Eksi biri işaretleyeceğim. Eksi ikiyi işaretleyeceğim. Eksi dört bölü üç sizce A aralığında mı? B aralığında mı? İşte arkadaşlar ikinci göreviniz bu. Burada videoyu durdurup eksi dört bölü üçün aşağı yukarı A ve B'den hangi bölgeye denk geldiğini düşünebilirsiniz arkadaşlar. Eksi dört bölü üçün yerini belirledikten sonra eksi sonsuz ve eksi dört bölü üç aralığında bir değer alın dediğinde, ki bunu tam sayı alırsanız sizin için daha kolay olur. Diyelim ki eksi ikiyi alalım. Ben eğer bu eksi ikiyi fonksiyonda yerine yazarsam işaret olarak ne bulacakmışım arkadaşlar? Negatif. Eksi ikiyi yerine yazalım isterseniz. X eşittir eksi iki için üç çarpı eksi iki artı dört. Baktığınızda eksi altı artı dördün eksi iki olduğunu ve bunun da negatif olduğunu görebiliyorsunuz. Peki eksi dört bölü üç ile artı sonsuz arasında bir değer alın dediğimde ne yapacaksınız? Tabii ki şu bölgeden bir değer alacaksınız ve hani mümkünse yine tam sayı olması açısından sıfır almak ya da eksi biri almak çok daha mantıklı diye düşünüyorum. sıfır basit olacağından x eşittir sıfır için diyelim. üç çarpı sıfır artı dört. Bu sıfıra eşit olacağının arkadaşlar cevap dörttür ve pozitiftir. Dolayısıyla gördüğünüz gibi bu bölgeden yani e, eksi dört bölü üçün sağından alınan herhangi bir bölgeden alınan sayı fonksiyonda yerine yazıldığında eksi değer alırken eksi dört bölü üçün sağından alınan her değer için fonksiyonun artı değer aldığını ispatlamış olduk. Ee, benim sizden istediğim üçüncü görev ise şu. Siz eksi dört bölü üçün solundan ve sağından birer sayı seçerek tekrar bunun eksi yani fonksiyonun negatif ve pozitif olduğunu görmenizi istiyorum. Eğer benim tezimi çürütecek değerler bulursanız da açıkçası dinlemeyi isterim. İkinci dereceden eşitsizliklere geçmeye hazır mıyız? Şimdi ikinci dereceden bir eşitsizlik yazmak istersem kalıp olarak neye benzeyecek arkadaşlar? Ax kare artı bx artı c. İşte tekrar küçüktür sıfır, küçük eşittir sıfır, büyüktür sıfır ya da büyük eşittir sıfır olabilir. Yani buna benzer hemen e, bir örnek yapalım isterseniz. Ve örnek üzerinden harekete geçmeye başlayalım. Tabii ki aslında bizim tablomuzdaki işaretleri kaydetmek için burada delta çok önemli arkadaşlar. Delta sıfırdan küçükse, sıfıra eşitse ve sıfırdan büyükse tablodaki işaretleri tek tek inceleyeceğiz. Dolayısıyla arkadaşlar ben bunun için birinci durum diyeceğim, ikinci durum diyeceğim ve üçüncü durum diyeceğim. Hemen birinci tipte yani deltası negatif olan bir eşitsizliğe örnek çözelim isterseniz. Mesela x kare eksi x artı iki büyük eşittir sıfır olsun. Şimdi burada gördüğünüz gibi a dediğimiz şey bir, b dediğimiz şey eksi bir, c dediğimiz şey ise iki. Birinci adımdan hatırlayacağınız üzere ilk adımın konsepti neydi? Kök bulmak. Benim kök bulmam gerekiyor. Bunun için deltasına bakacağım. Delta b kare eksi dört a c'ydi. B kare yani bir, eksi dört çarpı bir çarpı ikiden eksi yedi. Ama negatif bir sayı bu. Dolayısıyla x bir reel sayı değildi. Peki benim köküm yoksa ne yapacağım? Yani ikinci adım olarak tabloyu nasıl çizeceğim arkadaşlar?
Tabloyu çizerken kural şu. Eğer deltanız negatifse tablo üzerindeki işaretleri işlerken A'nın işaretine göre karar veriyorsunuz. Her zaman olduğu gibi. Burada A'nın işareti arkadaşlar pozitif olduğuna göre tabloda sayı doğrusu üzerinde gördüğünüz her aralık için bu fonksiyon, yani bu eşitsizlik her zaman pozitif değer alacak. Şimdi bunu bir test edelim isterseniz. Bu aralıktan herhangi bir değer alalım. Mesela ben kolay olması için e, buradan sıfırı alacağım. sıfır için x eşittir sıfır için acaba gerçekten fonksiyon artı mı? Bakalım. sıfır eksi sıfır artı iki. Gördüğünüz gibi iki pozitif bir sayı. Ben kaçırdığımı düşünmeyin. Peki, benim çözdüğüm bu ikinci dereceden eşitsizliğin ilk örneği için çözüm kümesinin ne olduğunu söyleyebilirsiniz? Delta'nın sıfır olduğu bir örneğe başlayalım isterseniz. İkinci derece denklemin deltası ne zaman sıfır olurdu? Örneğin eksi x kare artı dört x eksi dört büyük eşittir sıfır olsun. Ee, ve deltasının sıfır olduğunu gördüğünüzü ümit ederek köklerini yazalım. X bir eşittir x iki. Bunun da iki olduğunu söylüyoruz. Buradan iki kök birbirine eşit olduğu için artık bu ikinin bir ismi daha var. Belki önceden bahsettiğimde hatırlamış olabilirsiniz arkadaşlar. Bunun ismi çift kat köktü ve tabloda çift kat kökler biraz normal köklerden çifte standart görüyor. Buraya büyük bir not yazabilirsiniz. Ki defterinize de ben büyük puntolarla yazmanızı isteyeceğim. Mesela ilk örnekte yaptığımızda tabloyu işlerken en sağdan başlıyorduk. Köke çarptığımız anda yeni bir işarete geçiyorduk. Şimdi bu çift kat kök olunca işaret değiştirmeyeceğim. Yani çift kat kökler işaret değiştirtmez. Şimdi bunları söyledikten sonra, yani işaretin değişmeyeceğini söylediğimizden sonra gelin çözüm kümesini tablo bularak gösterelim. Eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar bulduğumuz ikiyi, yani kökümüzü tabloya işliyoruz. Çift kat kök olduğu için arkadaşlar buraya mümkünse iki çizgi gösterebilirsiniz. Bu buradan gelirken işaret değiştirmemeniz gerektiğini belki de gösterecektir size uyarı anlamında, ya da bunun üzerine ufak bir yıldız koyabilirsiniz. Yani size uyarı anlamına gelebilecek her işareti koyabilirsiniz bunun üzerine. Yalnız buraya iki çizgi çekmeniz çift kat kök olduğunu size anımsatacaktır. İşarete sağdan başlayacağım. Sağdan başlayacağım ama kime göre arkadaşlar? A'nın işaretine göre.
Peki A'nın işareti nedir arkadaşlar? Gördüğünüz gibi A'nın işareti şu anda eksi ve ben tabloya eksiyle başlayacağım. Sola doğru hareket ederken köke geldim ama çift kat kök olduğu için işaret değiştirmeyeceğim. Benim fonksiyonum olan eksi x kare artı dört x eksi dört fonksiyonunun çözüm kümesini yazarken neyi aramam gerekiyor? Fonksiyon nerede? Sıfır ve pozitif. Peki şu anda tabloda herhangi bir pozitif olan yer var mı arkadaşlar? Cevaplarınızı duyar gibiyim. Ancak sıfır olduğu bir yer var. Çünkü eşitlik söz konusu olduğu için. Şu anda çözüm kümesine yazabileceğim tek eleman iki. Ama burası sıfıra eşit olmama durumu da olsaydı çözüm kümem tabii ki boş küme olacaktı. Geldik delta'nın pozitif olduğu. Şimdi geldik delta'nın pozitif olduğu, yani iki tane reel kökümün olduğu denklemlerin eşitsizlik versiyonu. Buna uygun bir tane örnek yazalım. Mesela bugün sıkça çözdüğümüz sorulardan biriydi. Bu x kare eksi x eksi altı e, büyüktür sıfır diyelim. Büyük eşittir sıfır diyelim. Şimdi buraya baktığımızda e, birinci adım olarak neyi bulmam gerekiyordu arkadaşlar? Kökleri. E, kökleri bulmak için x kare eksi x eksi altı sıfırdı. Köklerini eksi üç artı iki diye ayırıyordum. Yani x eksi üç, x artı iki eşit sıfırsa x ya üçtür ya da eksi ikidir diyordum. Buradaki iki kök için arkadaşlar şimdi ikinci adım olarak neyi çizmem gerekiyor? Tabii ki tabloyu. Tabloyu çizeceğim. Tabloyu çizerken dikkat etmeniz gereken bir şey var. İlk soru şu: çift kat kök yok. Yani aynı olan kökler yok. Eksi sonsuzdan artı sonsuza çiziyorum. Şimdi tabii eksi sonsuzdan artı sonsuza sayı doğrusunda küçükten büyüğe doğru sıraladığımıza göre öncelikle eksi ikiyi sonra da üçü yazmanız gerekiyor. Kök olduklarından çizgileri aşağı indirip kök olduklarını belirtiyoruz. Benim denklemim x kare eksi x eksi altı olduğuna göre a'nın işareti pozitif olduğuna göre en sağdan başlayarak artı işaretini yerleştiriyorum. Sola doğru köke çarptıkça işaret değiştireceğim. Çift kat kök olmadığından da değiştirebilme lüksüm var. Artıyı da eksi oldu. Tekrar çarptım, artı oldu. Peki soru bizden ne istiyor arkadaşlar? Soru bu fonksiyonun artı ve sıfıra eşit olduğu yerleri istiyor. Yani bu bölgeleri taramamız gerekirse arkadaşlar bu bölge ve tabii ki bu bölge. Şimdi bunu söyleyebilmeniz için şunu yazmanız gerekiyor. Çözüm kümesi eksi sonsuzdan eksi ikiye kadar, ayrıca eksi iki dahil çünkü sıfıra eşit olabiliyormuş. Yani kökleri alabiliyorum. Yani eksi sonsuz ve iki dahil köşeli parantez. Ayrıca nerede sıfıra eşit ve sıfırdan büyük arkadaşlar? üç ve artı sonsuz arasında. Yine üç köşeli parantez ve artı sonsuz.
Eğer sıfıra eşit olmasın isteseydi, yani kökleri alma deseydi buraya açık parantez yapacaktım. Çözüm kümesini böylece bulduk arkadaşlar. Sizden tabii ki yine bir dördüncü görev ya da sayısını şaşırmış olabilirim. Bir beşinci görev olarak şunu isteyeceğim. Bunları tek tek defterinize yazarsanız sevinirim. Eksi sonsuz ve eksi iki aralığından bir değer seçiyorsunuz. Ve fonksiyonda yerine yazdığınızda bunun pozitif bir değer alıp almadığını kontrol ediyorsunuz. Eksi iki ile üç aralığından bir değer buluyorsunuz. Buradaki değeri fonksiyonda yerine yazıyorsunuz ve negatif olduğunu görüyorsunuz. Ya da üç ile artı sonsuz aralığından bir değer alıp fonksiyonda yerine yazdığınızda artı sonuç çıkıyor mu çıkmıyor mu diye kontrol ediyorsunuz.
Dersimizi tamamladık. Ee, size şimdi ufak bir form göndereceğim. Ee, ayrıca YouTube'u izlerken ufak tefek sorular sormuştum. Onları alta yorum olarak da yazabilirsiniz. Videonuzu izliyorsunuz. Çayınızı kahvenizi alarak yarın. Daha sonra derse hazırlıklı geliyorsunuz. Formu gönderirseniz en yakın zamanda dersten önce sevinirim. Görüşmek üzere.